Tamamdır, yayına girdik. Abi Metro serisinin Last Light Redux olanına başladım. Daha geçen bitirmiştim zaten şeyi. Neydi onun adı? <clears throat> iki bin otuz üçü. Şimdi bunu oynayacağız baba. Ayarları bir son kez bir bakayım ben. Tamam, normal. Hareket bulanıklığı kapalı. Mozaik döşeme neydi ama? Onu yüksek mi yapsak? Ya da normal kalsın. Şimdi götümüzde patlar. Neyse. V-Sync kapalı. Kontrollerde ne var? Klavye, fare geç. Oyun seçenekleri, altyazıları açık, tamam. Ee, sesi şurada bir tık azaltayım. Tamam. Şu seksi şarkıyı da kapatmayalım arkada. Ama şarkı çok iyi ya. Ne diyor? Çakma in ateşinin egildiği yön sana yolu gösterecek. Çakmakimin a- ne asildiği yön bana yolu gösterecek. Tamam. Hocam ilk başta bir şey vardı, jenerik vardı. Ee, şuradaki adam biziz. Oğlum bu adam uzaklaşmış mı ya? Az önce buradaydı. Ee, bizim adam şey diyor. Artyom muyduk neydik biz? Artyom diyor ki işte diyor benim annemin soul'u diyor, ruhu beni çağırıyor diyor. Bir şeyler diyor. Anlattı bir şeyler de. Ne diyor? Oyun tarzınızı seçin. Hayatta kalma kardeş. Hayatta kalmada oynayalım biz. Oyun biraz sıkıntılı olabiliyor çünkü mermi yönünden. Ee, neymiş bu? Normal çetin ceviz korucu. Ortalama F P S oyunu. Ben ortalamayım kardeşim. Ben yüksek bir F P S oyuncusu değilim. Ee, korucu neymiş? Korucu modu. Tamam. Gamma. Ya bu yayında zaten gözükmeyeceği için gamayı açayım baba. Hiçbir türlü gözükmüyor çünkü yayında. Bak şu an iyi gibi. Aynen şu an iyi gibi. Doğrula.
The Dark Ones came much later, from the garden's direction.
Bahçe tarafından.
The Dark Ones, huge, towering a full head over the highest man.
Büyük, en uzun insandan bile daha büyük.
Nightmarish creatures, creepy as a man turned inside out.
Korkunç yaratıklar. İnsani alt insan <laughs> insani bizi yok etmek için doğmuş canavarlar.
Monsters born to destroy us. The word was they were incredibly strong and unnaturally evil, that with bare paws they could tear armed men apart.
Onlar inanılmaz derecede güçlü ve anormal bir şekilde şeytanilerdir. O kadar şeytaniler ki pençeleri ile insanı parçalayabilirlermiş.
That's all lies.
Bunların hepsi yalan.
Truth is even scarier.
Gerçek ise daha korkunç. Aa, eski oyundaki şey lan bu. Yükleme arayüzü. Uy, girişe bak. Uy.
Well, I used to live nearby.
Pekala. Eskiden yakınlarda yaşardım.
Before the war, I mean, up there.
Savaştan önce, yani yukarıda. Olay olduğunda trendeydim.
I was on the train when it happened.
Ailemi aramaya çalıştım ama ulaşamadım.
I tried calling my family, but couldn't get through.
But good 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 good. Ölmek istemiyorum. I don't wanna die.
What happened?
What happened my friend?
Shit!
Shit. Bliat. Bliat my friend.
Shit! Shit! What's going on here?
Ananı sikeyim. Lan! Woo! Aa, beni ittiler. Lan bizimkiler neye dönüştü böyle? Aa. Sen ne diyorsun ya? Sen şaka yapıyorsun. Arkadaşlarımın kanları elime bulaştı. Sen bana neler yaptırdın? Biceps ver bakayım. Çift biceps ver. Artıyorum.
Artyom, wake up, Artyom! It's me, Khan. Nightmares, eh? No wonder, after all you've been through. Listen, I have incredible news.
Aa. Birkaç gün önce Karaderili kovanlarının kalkanlarının oradaydım.
A couple of days ago, I was near the ruins of the Dark One's hive, and I saw one of them, still alive.
Onlardan bir tanesini gördüm. Hala yaşıyorlar. Hemen seni aramaya başladım. Çünkü tek kurmaya çalıştıkları bir tek kişi sendin.
I immediately set out to find you, as you were the one they tried to contact, before you launched the missile strike against them.
Tabii füze saldırısından öncesini diyorum. Hmm. Ha şu ibneyi de hatırlıyorum ben ya.
Khan!
Sen nasıl girdin buraya?
How the hell did you get here?
Çık dışarı derhal.
Get out! Now! Yes, Ulman, one moment.
Ulman. Vay be Ulman.
If a Dark One has survived, it is vital that you try to speak with it, Artyom.
Eğer Karaderililerden biri kurtulduysa onunla konuşman hayati önem arz ediyor Artyom.
I realize that as one of the Order now, you report to Miller.
Birlikten biri olarak Miller'a rapor vermen gerektiğini anlıyorum.
But we must persuade him to allow this mission.
Ama onu bu göreve izin vermeye ikna etmeliyiz.
I told you to get out!
I told you get out.
Classified base, you shouldn't even be here.
Yasaklanmış bölge. Burada olmaman gerekirdi.
I'll take you to Colonel Miller.
Seni Albay Miller'a götüreceğim.
Follow me, Artyom.
Takip et beni Artyom.
Get ready, Artyom. I'll be waiting at the exit.
Çıkışta bekliyor olacağım.
Move it, you windbag. I knew a smoker once.
Bir zamanlar hayatının son senesinde boğazındaki küçük bir delikten yemek yemek.
During the last year of his life, he had to eat, drink, and breathe through a tiny hole in his throat.
Yani büyük ihtimalle ben de öyle olacağım. Fakat seni durdurmama izin verme. Aba bizim çakmağımız burada. Vay kardeşim benim çakmağa bak. Hareket etmek için W A S D F. E. Tak tak. Hocam ne var burada? Radyo. Kapat amına, dinlemek istemiyorum. Kaskımızı alalım ya. Bu ne? Bu ne? Ha bu burayı etkiliyor. Bu ne? Işık. Oy baba gitar. Akdeniz. Tamam yeter.
We found this place
While ago, but I still can't get used to it.
Ee, bu ikonu gördüğünde seyir defterini göre...
Strange place, this D six.
Neymiş? Bakalım.
I didn't know they even built bunkers this The story is, construction started in Stalin's time and went on until the U S S R broke down.
Karaderili Kaan Miller ile görüşmesine kadar izle. Reis bizim adam nerede ki?
Привет, Artyom!
Привет Artyom.
Artyom was one of the men who found D six.
D six.
They gave him a ranger's badge on the spot.
Eee, <laughs> Tabii dostum, o benim. It's me bro.
That's nice for him. I had to spend two years as a cadet before they accepted me into the order.
Ya benim bilgi kabul etmelerinden önce iki yılımı öğrenci olarak geçirdim.
Well, anyway, uh, where were we?
Haha, ben direkt girerim.
And did D six save them?
They can keep training at the metros.
No. They couldn't reach it.
Bunlar bütün rüyalarını dursunlar.
Come on, let us patrol outside.
Bana Bak şu konuşmaları dinlemeyi seviyorum ben ya. Ne diyor? Grubun ne olduğunu duydun mu?
Did you hear what happened to Romanov's group?
Ha, Romanov'un grubu ölmüş. Hangi saldırıdan hastanede olduğunu sanıyordum.
I thought he was in the hospital from the attack on the Great Library.
Geçen hafta taburcu edildi, yani onun ekibi.
Discharged last week, so his squad is sent through the marshes to the church base.
Kilise üssüne bataklıklarına gönderildi ve sadece Romanov oradan canlı çıktı.
And Romanov's the only one who makes it.
Romanov!
Hello, Artyom. Welcome to the armory.
Merhaba Artyom.
I hear you're a ranger now, huh? We must get a drink sometime to celebrate. For now, let's get you equipped. So, first things first, you're going to need a gas mask.
Ver.
You can't make a step on the surface without a gas mask.
Gas mask. Gas mask.
It's been twenty years and the radiation's still strong enough in some places to boil water. There are hot spots down here in the metro, too.
Evet evet biliyorum.
Don't forget filters for the mask. Sure, it looks cool enough even without these, but they definitely make it better for your health.
Mask. Okay my friend. I got it in mask.
Now, medkits. Well, what can I say? Anything you need for survival in a stylish orange case.
Tamam. Q basıyorduk.
Here's your advanced salary for this month.
Reis bir triceps versene bana.
Remember, your pay is in military-grade rounds.
Senin bak tricepsler güzel.
Sure, you can use them as usual ammo for some hefty extra damage, but saving them to buy guns, attachments, regular ammo and equipment from merchants anywhere in the metro seems like a smart.
Oo! Harcayabileceğim yüz altmış mermim var. Sen çok konuşuyorsun ha. Sen çok konuşuyorsun, bana silah ver. Şu sesler biraz yüksek ya, bir saniye. Bana çok yüksek geliyor ayarlar ses. Tamam.
Ah, all right. Now to the Let's get you some guns.
İşin güzel kısmı burada. Hadi sana silah bakalım. İstediğini al ve poligonda ne?
Take the ones you want and try them out on the range.
Ya senin ben o bezelyeleri kıt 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 kıt.
Rangers usually carry up to three weapons, Artyom, and the choice of them is completely up to you.
O ne? O aşağıdaki ne? Aşağıdaki ne aşağıdaki? Oy. Oy. Bu ne oğlum? Bu eski oyundan galiba. Biraz farklısı gibi duruyor. Pompalıydı bu. Kanka bana... Ben şunu merak ettim ya. Dur ilk A K'mi ben bir alayım. Özelleştir babacığım. Ne takabiliyoruz? Evet, sadece red dot takabiliyoruz. Tamam. Tamam, taktım red dot'u. Ee, şunu alayım.
You can surely have a close-range weapon with that one. Rifles are good for long-range targets, but you don't want to get caught with your pants down if something creeps up behind you.
Özelleştir diyeyim. Buna da aynı şey. Tamam. Ee, çok seçeneğin yok senin galiba ya. Bir de pompalı ver yeter bana.
Özelleştiremiyor muyuz bunu? Tamam. Pekala Artyom.
Head over to my range and try out those guns.
Sınırımdan çık ve silahı dene.
Come back if you want to try a different gun.
Eğer başka bir silah denemek istersen geri gel.
Hey, Artyom, put on a show for me.
Benim için bir gösteri yap ha. Geriye kalan silahlardan silahları da bir dene. Tamam. Tuşlarını fareyi kullan. Oo, silah güzele benziyor Johnny. Oo.
Notice the difference? It's going to take more bullets to penetrate that armor. Look for sparks to armored target.
Şunu deneyeyim. Headshot.
Notice the difference?
Aynen evet.
You can keep practicing
İşte bunlar üzerinde. Ya tamam bunları biliyorum kanka ben ya. Şu pompalıydı değil mi? Onunu sikeyim. Amına koyayım. Tamam. Şuradan mermileri yenile baba. Şuna bir reload'u çek öyle al. Bak bu tam ne biliyor musun? Bu canavar gelecek böyle diye vuracağım böyle. Şunu da bir reloadla. Bunu zık zık diye vuracağım bunu anladın mı? Pa pa. Tamam reload'u çek bir daha. Hadi be oğlum. Tamam. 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 Mermi full. Hadi görüşürüz kanks. Emri duydun mu? Diğer metodaki herkes için bulunduğu yer. Tamam. Etmeyeceğim tamam. Beyler D altı diye bir yer yok. D altı.
No way. The base is There's going to be a big assembly.
Oğlum sen bir düzgün otur ilk önce, senin ağzını yüzünü sikerim ha. Burada böyle durulur mu lan? Senin burnunu s-
Please, let me smoke in peace. So, you're an expert on hell and its denizens?
Pay no attention to these clown cars.
Hello my friend, I'm Artyom.
Open the gates!
Open the gates.
Have you heard about Lesnitsky?
What are you talking about?
Check with the guards at the lab.
Shit. What the hell did he do?
Kahretsin. O ne yaptı? Open the gate. Bakalım bu gate nereye açılıyor?
All right, let's go.
Hadi gidelim. Kanka sen kimsin ya? Ha sen bizim adamsın tamam. Un Ulman mıydın sen, neydin ha?
The tombs of ancient kings were filled with whatever they might need in the afterlife.
Kadim kralların lahitleri öteki tarafta yaşam için ihtiyaçları olabilecek şeylerden dolu olurdu.
Weapons, gold, chariots.
Silahlar, altın at arabaları, karalar, karılar mı?
They'd sacrifice their wives and slaves to serve their lords even in death.
Karılar ve kölelerini bile öldürürlerdi ki efendilerinin önünde bile hizmet edebilsinler.
Reminds me of this bunker.
Ha, sen bana şey anlatıyorsun ya, tamam.
Cut that shit out.
Kısa kes. Bak sen bu adama artistik yapıyorsun ama ben bu adam sayesinde geçen gün yaşadım ha.
The things in D six are like what the Conqueror took with him beyond the grave. Cold steel, and wild steeds, and treasures untold.
Hayatın şeyler Fatih mezarının ötesine götürdüğü şeyler. Kılıçlar, vahşi atlar, muazzam hazineler, tabii ki mezar hırsızları hep korkunç bir şekilde ölürler.
Of course, the Tomb Raiders would always die horribly, killed by demons or ghosts, or their own greed.
İblisler, hayaletler ya da kendi hırsları tarafından.
Khan, will you shut up or what?
Bence de kanki ya biraz sus artık bence.
Hey, I heard that Lesnitsky did something.
Lesnitsky.
What happened?
Nobody knows! Lesnitsky was at the lab.
Lesnitsky.
When the next shift came, the door was open and the lab ransacked. Lesnitsky was gone.
Lan bura D altı değil mi lan?
Shit!
Ya da ben mi karıştırıyorum?
So, what's inside?
Chemical weapons, maybe some other shit.
Mesela belki diğer başka lanet şeyler. Tek duyduğum bunlar.
That's, that's all I heard.
Biz buraya mı yerleştik ya? Orada da vardı çünkü aynı
Damn it.
The Colonel's going to tear me a new one because of Lesnitsky.
böyle bir yer. Biz gözünden arabaya ağzıma sıçradı.
A red-hot poker right into my soul. He can still handle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
All right, let's go.
Let's go. Alright my friend.
We might control D six, but it's like a damn city down there.
I want to get out.
All the bunkers, nooks and crannies and exits.
T six kontrolünüzü alabiliriz. Ama orası lanet bir şehir gibi.
Still, a base the Order dreamed of finding.
Tüm sığınakları, her köşesi, her çıkışı lanetli.
Along the whole line, especially the ones close.
Ha. Ya bura D altı mi ya?
Just left the briefing.
Bana tanıdık lan, D altı bura, D altı ya.
Nazi assault teams have started the fight with raid summons.
Ben de diyorum nereden tanıdık geliyor. En son biz burada savaştık baba.
Ordered all our men assembled here on this base.
Benim eski yayında da var bunlar yani, YouTube'a tekrarlarını attım zaten.
Let's hear what he has to say at the assembly. I have a bad feeling.
Herman, take these guys to Miller.
Herman, bu adamları Miller'a götür, onları çağırın.
They've been summoned.
Yes, sir.
Yes sir.
All right, go on in. I'll wait here. When you've gone, I'll speak to Miller.
Okay my friend. Hop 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 aç artık.
The bombing of the Dark Ones may have been humanity's worst mistake.
Ya sikeceğim Karadelilerisin şimdi ya. Bombalamak insanın en büyük hatası olabilir. Ya onlara zarar vermek değil de iletişim kurmak istedilerse.
What if they meant us no harm, but were trying to communicate?
Belki de varlıklarında yaşadıkları şekilde ağrı ve bilinç kaybı uyumsuz olduğumuz anlamına geliyordu.
Perhaps the severe pain and loss of consciousness suffered in their presence just meant we were incompatible.
Farklı kablolu makineler. Ama bir şekilde sen Artyom, Karaderililer ile iletişim kurabilen ortak bir kabloya sahipsin.
Machines with different wiring. But somehow you are have the common wire, the connection with the Dark Ones.
Tamam, bura D altı, D altı. Hatırladım ben burayı. Şiddetli ağrı ve bilinç kaybı uyumsuz olduğumuz anlamına geliyordu. Tamam, bunu okudum zaten.
Yes, people died at Exhibition, your home station.
Evet, sergi tekrar oldu. Evim dediğin istasyonda Hunter birlikteki en iyi adam.
Hunter, the best of the Order, is most likely dead as well.
O da öldü gibi bir şey. Ve o sana şunu öğretti. Eğer bu yeni dünyada hayatımız için savaşmazsak yok olup gideriz.
And he taught you this. If we don't fight for our lives in this new world, we'll be devoured.
Evrimin kuralları budur. Ama ben buna katılmıyorum. Eski kurallar artık geçerli değil.
It is the law of evolution. But I would argue, the old laws no longer apply.
Tamam tamam. Tamam sus hadi. Tamam sus hadi, ben gitmek istiyorum artık. Vay benim anam babam be. Ne yapıyorsun?
All right, Artyom, and you, Khan, you have something to report?
Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Rapor edeceğim bir şey var mı?
Yes, Colonel. Let's keep it short then. I located the surviving Dark One at the gardens. What? One of those things is still alive?
Hmm.
Luckily, yes. Luckily? Come, this is utter madness. The Dark Ones were the greatest threat the Order's ever faced.
Evet kan.
Colonel, just give me a chance. A single Dark One is no threat.
Kabiliyeti var. Onun yaratık ile temas kurabileceğine inanıyorum.
Artyom has a gift. I believe he can establish contact with the creature.
Benimle gelmez. Ya sana izin vermez ki kanka ya. Verir mi sen?
Let him come with me.
Salak mısın sen ama?
All right. Artyom, go with Khan to the gardens and locate the Dark One.
Ne? Lan yok, benim öyle bir özelliğim yok. Yok yok.
I'll send a sniper along.
Lan yok kardeşimsin, benim öyle bir özelliğim yok.
My best.
Senin ağzını sıçayım ben
Anna.
Yes, sir.
gerizekalı herif.
Why would we need a sniper?
Neden kesin nişancı olsun ki?
To eliminate the creature and finish the Order's job.
Yaratığı vurup bilin... Ha.
Miller, you can't! It's murder! Restrain him!
Ya sen ne diyorsun gerizekalı?
You idiot! You're making the same mistake that... We're done here. Escort Khan out of here.
Artyom!
Artıyorum.
It's your last chance for forgiveness!
Kurtulmak için, kabuslardan kurtulmak için son şansın.
For getting rid of the nightmares! Ah!
Ee, komutan bir tık doğru söylüyor olabilir arkadaş.
Forget about Khan. Looks like he got close.
Kanı boş ver. Görünüşe göre yaratığı çok yaklaşmış ve aklını kaybetmiş.
Too close to the creature and lost his mind.
Beni dinle Artyom.
Look here, Artyom.
Görevi tamamla.
Complete the mission and get back here quickly.
Çabucak buraya gel. Ufukta bir savaş var ve her koruyucu karakollarında istiyorum.
A war is coming, and I'll need every ranger at his post.
Tamam.
Now on your way.
Ben bu ablayla mı şey yapacağım?
So, what are you waiting for?
Gideceğim. Efendim ben prensiplerim gereği kadınlarla çalışmıyorum.
Come along, Rabbit.
Haberiniz olsun ama.
Artyom, if it's true that the Dark Ones can sense maybe you could draw it out from hiding so Anna could have a clear shot.
Eğer Karaderili'nin seni istediklerinin doğruysa belki sen onu saklandığı delikten çıkarabilirsin ki Anna onu vurabilirsin. Ama bana bir iyilik yap. Karaderililerin aklını karıştırmasına izin verme.
But do me a favor.
Yoksa Anna seni de...
Don't let the Dark One get into your mind, or Anna will have two targets.
Ha.
Is that understood?
Ya senin lan de ben ağzına sıçayım.
We now suspect Lesnitsky was a sleeper agent, but we haven't verified who's running it.
Benim başıma açtığınız şeylere bak. Benim başıma açtığınız şeylere bak. Hop kitap yerim.
Your job is to intercept him before he delivers his own
Efendim ben e, prensiplerim gereği kadınlarla pek şey yapmıyorum. E, işe çıkmıyorum, haberiniz olsun.
Don't tell me you believe that bullshit about making peace with the Dark Ones.
Barış, barış yapmak adına söylenen saçmalıkların inandığını söyleme.
I wish I had been up in that tower myself to see the missiles fall and watch them burn in their nests.
Keşke o kuleye ben de çıkabilseydim. Füzelerin düşüşünü ve yuvalarından... Hmm.
Come on, Rabbit. Would you let those things into the metro?
Seni sikerim ha! Bana tavşan mavşan sen hayırdır oğlum?
Let them crawl into our brains so they could use us like animals.
Hayvanlar gibi yemeleri mi isterdim? Belki onlar çiftleşirdik bile.
Maybe we could mate with them so the children could live on the surface and feed off the radiation.
Bu aklın fikrin oranda işte demek ki senin. Doğacak çocuklarımız üzerinde yaşayabilir, radyasyona beslenebilir.
Shit.
Ne dersin? Boş versene.
You don't shake hands with the devil.
Şeytanla el sıkışılmaz.
Please step away from the edge of the platform.
Sen bu tam boş yapan bir karısın, tamam mı?
Train coming in.
Harbi boş yapan bir karısın sen. Gideceğim. Gideceğim, seni de öldüreceğim orada. Karadelilere yedirteceğim seni.
All right, hop in like a good little rabbit.
Hop. Uşak halısı. Her yerde tanırım ben bunu. <laughs> Ben, ben en son şurada bakta kalmışım.
Well, we've worn this place out.
Hop.
Let's move.
Let's move. Zaten bu mekanı pardon da ben buldum ya. Aa, anlatabiliyor muyum? Siktir git, senin yüzünü şeytan görsün.
Just a year ago, I stood on top of the T V tower and saw missiles rain on the botanical gardens, turning the flesh into ashes, smelting metal and glass.
Geçmişe bir tren. Sadece bir yıl önce T V kulesinin tepesindeydim. Ve füzelerin botanik bahçesine yağışını izledim. Eti küle dönüştürmesini, metali ve camı eritmesini, hiç kimse ve hiçbir şey o cehennem ateşinden kurtulamazdı.
Nobody and nothing could survive that inferno.
Şimdi Kaan orada bir kara derili buldu.
But Khan did find a Dark One there.
Benim görevim ise onu bulup yok etmek, başladığım şeyi bitirmek.
Now my mission is to find and eliminate it.
Tabii böyle olmayacak büyük ihtimalle.
To finish what I started.
Ya baba ben zaten onların şeyini anlayamadım ya önceki oyunda. Bir yardım ediyor, bir böyle ağzımıza sıçıyor. Bir garip bir etkileşimleri vardı bizde. Seni de hiç sevmiyorum bu arada. Az önce söylemiş miydim hatırlamıyorum.
In the past, trains were ordinary things, but now this monorail seems magic, doesn't it?
Ama şimdi tren yolu sihirli gibi geliyor. Çocuklarımız bunları nasıl kullanacak bilmiyorum.
Our kids won't know how to operate these things.
Çocuklar da muhtemelen bunlar tanrıların yaptı.
And their kids will probably think this was built by the gods.
Bence öyle olmaz ya. Abla. Niye öyle olsun ki?
All right, we've reached the station. This is part of the secret Metro two line.
Ha, ağzını...
We haven't explored these tunnels. Can't spare the time or manpower. So don't wander off.
Ha. Burayı keşfetmemişiz. Buralar bizim kafada yok yani. Tamam.
Ya sen çok erkenden öleceksin gibi geliyor bana ama hadi bakalım hayırlısı.
I'll try to put some juice on the system and get the lights on.
Sistem biraz yakıt koyup ışıkları açmayı deneyeceğim.
Use your flashlights in the meantime.
Bu arada el fenerlerinizi kullanın.
Right. You ready?
You're ready? I'm ready my friendo.
Watch yourself. The doors are closing.
Kendinize dikkat edin.
Good luck.
Kapılar kapanıyor. Bol şans.
Yeah, we'll need it. Didn't you and my father take the monorail when you went out to fire the missiles at the Dark One's nest?
Babamla birlikte Karaderili'nin yuvasına füze atmak için yola çıktığımızda tek raylı demir yolunu kullanmadınız mı?
That's a good sign, Rabbit.
Ben babamla birlikte yapmadım bunu, benden bahsediyorsan.
Maybe we'll have luck with this mission too.
Ha sen babanla birlikte. Sen kimsin ya? Ben yaptım bunları ya. Bu kadın benim...
Power's working.
Güç geldi. Kapıyı aç.
Open the gate. I'll cover the passage.
Sen aç. Ben niye açıyorum? Hadi açtım abi.
Great. You did fine after all.
Sen ne anlatıyorsun be abi? Şunlar eskiden cesetlerde şey çıkıyordu ya. Şu an çıkmıyor mu?
All clear. Move out.
Çıkmıyor mu? Şunu, şu şeyi çok kırmak istedim, dur. Kırılmıyormuş. Oh shit. Burası bir bataklık.
All right. The map shows a collector entry point ahead.
Aha. İleride bir giriş noktası var. Haritayı mı açtıracağım bana? Yok. Ne bakıyorsun lan? Bu abla bize aşık oldu.
Go right. There's a dead end on the left.
Sağdan sol tarafın sonuna çıkın. Bir şey onları uyanmış olun.
Something alarmed them.
Gözünü dört aç.
Stay sharp.
Tamam. Şunu kapat ya. Bir bak.
Shit, that thing's fast.
Tek yedi. <laughs> Oğlum tek yedi.
You got reflexes, I'll give you that.
Hakkını ver. Ya bir siktir git be. Burayı ben keşfettim diyorum, hala gelmiş bana iyisin şöylesin böylesin diyor.
Great, the ladder. It's just a little more walking. Then we'll see if you're rabbit or man.
Bak abla sen çok saçma konuşuyorsun ha.
Surface, put your mask on.
Gas mask. I'm taking gas mask. Ha bende şu an yok kontrol.
Quit looking at my ass.
Animasyona girdi.
It's way out of your reach, rabbit.
Ya o şerefsiz, ben götünü dikizlemiyordum. Sen beni hangi erkeklerden zannettin? Gerizekalı, senin götüne mi kaldım ben? <laughs> Harbiden bakmıyordum ya.
Give me a hand here.
Bu kadın kesin feminist. Sezdim ben. Bu bizi kadınlara yem eder.
Let's go to the main entrance.
Ana girişe gidelim.
There's a good shooting position there.
Orada güzel pusu noktası var.
I can cover a lot of territory.
Tamam.
You're supposed to be immune to their...
Aa siktir.
what? Influence? Well, I don't have your gift. So hop along, rabbit.
Ya shift'i vermeyecektin bize bu hocam ya. Şu karıyı bir de öldürün ya. Ben bu karıyı hiç sevmedim.
Head on in and look for the creature.
Ve yaratığı ara.
I'm thinking that since the Dark Ones are so fond of you, it'll sense you, or smell you, or whatever the fuck they do, and come from hiding.
Karaderililer sana çok düşkün olduğu için muhtemelen seni kok seni koklar, hisseder ya da her ne bok yaplarsa ortada çıkar diye düşünüyorum. Fakat ha.
Just try to stay in the open so I can cover you. We'll maintain radio contact.
Sen burada mı kal?
And if you have second thoughts, don't worry. I'll do it.
Ben çoktan gittim abla bu arada.
Okay then.
Yanlış yere konuşuyorsun.
Good luck.
Oy, yalnız ortamı güzel yapmışlar eski bir oyuna göre. Aşağıdan mı gideceğim, şuradan mı gideceğim? Bak burada da bir yol var. Ee, tam aynı yere çıkıyormuş. Ha bak. Tamam güzel. Yes ama ananız çok korktum <laughs> ya.
I'm in position. I can see you. Something's still burning where the nest was.
Yeri hala yanıyor.
That's some fine wasteland. You guys sure did a good job here. It's strange. What could I see some kind of movement? Get ready. On the right. I'm working on them. Those aren't dark ones. They're watchmen.
Oğlum bu silah çok iyi. Hadi gelin.
That howl was bad luck. Get ready for more. Another three. Let's do it. One more. Look, there's more in the reeds. Reload.
Yes maska. Сука, блядь, иди нахуй, блядь. I'm ready for dying.
One down.
Oğlum bunlar daha mı kolay ölüyor ilk oyuna göre ya?
Looks like we pretty much cleaned the place.
Tövbe estağfurullah.
How are you?
Sen ne?
Hey, you all right?
Oğlum.
Hey, Artyom. You're doing a decent job.
Abi bu durum çok kötü bir durum.
Maybe you're more than a left though.
Bu gidişat çok kötü bir gidişat.
Okay, go left. There's a way around. There's something at the edge of the crater.
Heh, tamam.
A tree is blocking my view.
İlk yardımlık bir halim yok galiba. Kullandırtmıyor. Şu silah bayağı iyiymiş ya. Bu bayağı bayağı iyi. Şurada bir kırmızı işaret çıktı. Hop. <coughs> Gas mask filtre. Hmm. Aman hocam.
I think I see it. About thirty meters from your position.
Sanırım onu gördüm saat iki önde.
Book walk.
Bulunduğun konum otuz metre ötede. Nerede?
There it is. Looks slow, but it's definitely a dark one.
Nerede?
What's keeping you? Come on! Damn, it's fast.
How did it do that? Circle it from the left.
Aa.
It's still there. Targeting it.
Gel lan buraya. Sana tek atacağım, izle.
It should be here. Watching you.
Woo! Woo!
Fucker.
Woo!
Leap after it, Artyom. There's no way around. When?
Ora benim sağım, geri zekalı.
Right.
E vuruyor ama ölmüyor hemen işte.
It's right above you. Watch out. Down.
Aa. Aa. Oğlum ne yapıyoruz biz? Ana olaya gel. Vay be. Acaba bunlar neyden türedi ya? Ben onu mesela çok merak ediyorum. Böyle yaratıkların ben şeyini... Oo. Bunlar bayağı yukarıda bir sürü yaşıyormuş bunlardan ya. Hepsini de ağzına sıçmışız. Ha bunlar çok insanın ölümüne sebep oldu ya. Acımamak lazım bence. Ana bayağı almışız lan kafese.
That one, still warm. Guten Morgen.
Ne?